Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte 5 Nisan 2023'ten kalanlar. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "beni kendinle uğraştırma" sözlerine sert yanıt verdi. İstanbul İl Başkanlığı'na saldırıya da değinen Akşener, elinde tuttuğu kurşunları kürsüde fırlatarak "Söyleyin, Sinan Ateş durdu mu? Bunca tehdide direndikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Söyleyin, Ömer Halis Demir korktu mu? Bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu sindirecek?" dedi. Akşener ayrıca ne olursa olsun Sinan Ateş'in kanını yerde bırakmayacağız, isterlerse dünyanın öbür ucuna kaçsınlar, o alçakları bulacağız sözlerini de kullandı. AKP sözcüsü Ömer Çelik ise Akşener'in konuşmasına tepki göstererek son yıllardaki en niteliksiz, en yakışıksız ifadelerin yer aldığı konuşma olmuştur dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Isparta Halk Buluşması öncesi halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. İzdiham nedeniyle yürümekte zorlanan İmamoğlu, 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in "GAP'ı gaptırmam" sözüne gönderme yaparak "Size söz, biz bu seçimi gaptırmayız" dedi. İmamoğlu, rahmetli Demirel'in memleketinden sesleniyorum. Bir avuç insanın bir kişilik aklın yönetmeye çalıştığı sistem gidecek, Millet İttifakı gelecek. Sandığa atılan oylar 15 Mayıs sabahı güçlü bir iktidara uyandıracak dedi. CHP ve İyi Parti 10 ilde aday listeleri için fermuar modelinde anlaştı. Buna göre 10 ilin 7'sinde CHP'nin adayı, 3'ünde İyi Parti'nin adayı ilk sırada yer alacak. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, 18 ilde milletvekili adayı çıkarmayacaklarını açıkladı. Söz konusu iller Adıyaman, Ağrı, Ardahan, Batman, Bingöl, Bitlis, Muş, Siirt, Şırnak, Van, Diyarbakır, Tunceli, Iğdır, Kars, Mardin, Şanlıurfa, Hakkari ve Gaziantep. Türkiye İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Ahmet Özal, parlamentoda Millet İttifakı'nı, Cumhurbaşkanı adaylığında Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini bildirdi. Yüksek Seçim Kurulu 14 Mayıs'taki seçimlerde oy kullanacak seçmen sayısını açıkladı. Toplam 64 milyon 191 bin 285 seçmenin olduğunu açıklayan kurul, bu seçmenlerin 3 milyon 286 bin 258'inin yurt dışında yaşadığını duyurdu. EYT kapsamında emekli olanlara ödemeler yapılmaya başlandı. Mart ayında emeklilik için başvuran ve maaş bağlama işlemi tamamlananlara birikmiş tutar ödemesi yapılıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı emekli maaşı ve ikramiye ödemelerinin de bayramdan önce yapılacağını duyurdu. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri 14-16 Nisan arası, Bağkur emeklileri 17-18 Nisan arası, emekli sandığı ödemeleri de 19 Nisan'da yapılacak. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Türkiye hava sahasını 3 Nisan'da kapattı. Irak Süleymaniye'ye gidecek uçaklar Türkiye'den geçemeyecek. Kararın ilk aşamada 3 Temmuz'a kadar devam etmesi öngörülüyor.
Antalya Kumluca açıklarında İskenderun'dan Ukrayna'ya giden Gine-Bissau bayraklı bir ticari gemi battı. Suriye uyruklu 14 kişilik mürettebatın bulunduğu gemiden kaybolan 9 personeli arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Fransa'daki grev rüzgarı İngiltere'ye bulaştı. Çevre dairesinde istihdam edilen binlerce işçi 4 günlük greve gidiyor. İşçiler ücret anlaşmazlığı nedeniyle iş bırakıyor.
Kısa ve doğru haber için POL• Haber'i takip edin.